Evet Hikmet, senin de söylediğin gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin gururu silahlı kuvvetlerimizin işte ana unsurları ilk kez A Haber farkıyla ekranlara gelecek. Tabii e, İDEF Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı on üçüncü kez kapılarını açtı. İlki bin dokuz yüz doksan üç yılında yapılmıştı ve her iki yılda bir yapılan fuarın on üçüncüsü bu yıl Beylikdüzü TÜYAP'ta kapılarını açtı. Tabii e, bizler A Haber olarak bu e, fuarda sergilenen ilk yerli silahlarımızı ve helikopterimizi ilk kez görüntülemenin ayrıcalığını yaşıyoruz. İşte ilk kez A Haber'de T altı yüz yirmi beş ilk yerli helikopterimiz, görüyorsunuz burada ilk kez sergileniyor ve ilk kez görücüye çıkıyor. Şimdi sizlere helikopterin özelliklerini anlatacağız. TAI tarafından üretilme, üretiliyor ve iki bin on sekiz yılında Eylül ayında ilk uçuşunu gerçekleştirecek ve gördüğünüz gibi e, Doğu ve Güneydoğu'da yoğun olarak kullanılan U H birler yerini yakın zamanda sivil havacılık olarak da tasarlanan bu helikopterlere bırakacak ve U H birler, Amerika'dan satın alınan U H birler yerini yakın zamanda işte bu T altı yüz yirmi beşlere bırakacak. T altı yüz yirmi beşlerin özelliğini anlatmak istiyorum. on iki kişilik, arkadaki koltuklar on iki kişilik ve hemen iki tane gördüğünüz gibi pilot tarafından kumanda ediliyor ve pilot e, tabii buranın en önemli özelliği dokunmatik olması. Yani buradaki panellerin tamamen dokunmatik olması dünyada sadece T altı yüz, T altı yüz yirmi beşe has bir özellik. Ayrıca Türkiye'de bir uçtan bir uca yakıt ikmali bir defa yaparak uçabiliyorsunuz ve havada yaklaşık dört saat kalabiliyor. Bu helikopterimiz T altı yüz yirmi beşlerimiz tamamen yerli ve milli olan bu helikopterlerimiz dört saat havada kalabiliyorlar ki Sikorsky genel maksat helikopterleri havada iki buçuk saat kalabiliyor. Ayrıca gördüğünüz gibi arkadaki on iki kişilik personel kapasitesi yine dünyada bir ilk, en fazla mevcut kapasiteye sahip ve yine bu görmüş olduğunuz tekerlekler aerodinamik özellikli ön ve arka tekerlekler kapanabiliyor ve bu şekilde daha uzun mesafelere uçma imkanı sağlayabiliyor. Yine arkadaki kargo bölümü gördüğünüz gibi kargo bölümüyle de oldukça geniş ve kargo taşımacılığında da kullanabilecek T altı yüz yirmi beşler. Diğer taraftan yukarıdaki palleri, pervaneleri ve diğer motor bölümü tamamen yine yerli imkanlarla oluşturuldu ve Eylül ayında prototip uçuşları gerçekleştirilip yakın zamanda envantere girecek ve tabii Doğu ve Güneydoğu'daki U H birlerin yakın e, zamanda yerini alacak ve çok önemli bir güç olacak. İşte T altı yüz yirmi beş, T Türkiye'nin e, baş harfinden geliyor. altı altı ton kalkış ağırlığından, iki, iki motorlu olmasından, beş ise beş pale sahip olmasından kaynaklanıyor. İşte ilk kez T altı yüz yirmi beş helikopterimizi ekranlara getirdik. Şimdi hemen arka tarafa geçmek istiyorum. Kameraman arkadaşım da gelebilirse T A İ'de üretilen Hürkuş C. İşte görmüş olduğunuz Hürkuş'un B modelini ekranlara getirmiştik biliyorsunuz. Hürkuş B modelleri sivil e, pilotların, savaş pilotlarının yetiştirilmesinde kullanılıyordu. Ancak Hürkuş'un silahlı versiyonu ilk kez burada TÜYAP'ta sergileniyor ve Hürkuş C gördüğünüz gibi iki pilotlu olarak hemen öndeki pilot e, uçağı kumanda ediyor. Arkadaki pilot kamerayı kontrol ederek atışları gerçekleştiriyor. Hürkuş'un üzerindeki e, mühimmatları ben anlatmak istiyorum. Tamamen yerli mühimmatlar, onu da belirtelim. Üzerinde Umtaş'ın e, ve Lumtaş'ın Cirit, Teber gibi güdümlü mühimmatlar yer alıyor. E, uzun menzilli tank savar silahı Umtaş o bu şekilde açılımı yer alıyor. İşte Hürkuş C üzerinde gördüğünüz gibi toplamda dört adet silah mekanizması yer alıyor. Cirit ve Umtaş tamamen yerli silahlarımız ve terörle mücadelede şu an yoğun bir şekilde kullanılıyor. İşte burada biliyorsunuz Milli Savunma Bakanı Fikri, Fikri Işık'ın Fikri Işık'ın katılımıyla Hürkuş C ilk atışını gerçekleştirmişti ve başarıyla sonuçlanmıştı. Oldukça etkili olacak ve yakın zamanda e, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından daha yoğun bir şekilde kullanılacak. Hürkuş C'ler şu an T S K'nın talebi doğrultusunda Elazığ'da kullanılıyor. Ve dediğim gibi yakın bir zamanda Malatya, Batman ve diğer üslerde de kullanılıp terörle mücadelede etkili bir rol oynayacak. Hemen Hürkuş C'nin altındaki kamera sistemini göstermek istiyorum. Görüyorsunuz gece ve gündüz e, imkanında termal kamera özelliğine sahip ve e, bu şekilde yirmi dört saat görev yapabilecek. Yani Hürkuşlar artık sadece pilot yetiştirmede değil, terörle mücadelede de yoğun bir şekilde kullanılabilecekler. Yine İDEF fuarında sergilenen ilk kez A Haber'de ekranlara gelecek Ankalarımız, silahlı Ankalarımızı göstermek istiyorum. Hemen Ankalarımız arkada yer alıyor ve ilk kez A Haber farkıyla silahlı Ankalar ekranlarınıza geliyor. İşte milli e, gururumuz tamamen yerli, tamamen Türk teknolojisiyle, Türk mühendisleri tarafından geliştirilen silahlı Ankamız işte burada sergileniyor. Silahlı Ankalarımız bin yedi yüz elli kilogram ağırlığında, on yedi metre kanat genişliğine sahip ve üzerlerinde gece gündüz kameralar, termal kameralar yer alıyor. Keşif gözetleme sensörü üzerinde yer alıyor, yer alıyor. Lazer işaretleyici Radar sistemi keza üzerinde yer alıyor. Tabii monte edilen silah sistemini de tanıtmak istiyorum. Yine tamamen milli ve yerli olan MAMLE ve Cirit ve UMTAS mühimmatları burada yer alıyor. Ankalarımızın üzerinde işte görüyorsunuz, hemen üzerinde akıllı mühimmat. Yine Türk mühendisler tarafından gerçekleştirilen MAMLE denilen akıllı mühimmat da Ankaların üzerinde işte yer alıyor. Tabii Ankalar ne zaman göreve başlayacak? Bu çok önemli bir soru. Bu yıl iki bin on sekiz yılı, bu yıl içinde toplam altı adet Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Anka teslim edilecek. iki bin on sekiz yılında ise dört adet. Toplamda ise iki bin on sekizin sonuna kadar on iki adet Ankamız Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilip sınır hattında terörle mücadelede katılacaklar ve biliyorsunuz silahlı İHA'larımız, bayraktarlarımız sınırda görev yapıyorlar. İşte Ankalarımız da silahlı bayraktarlarımızla birlikte terörle mücadelede etkin rol oynayacaklar. Üzerlerindeki silahlar gördüğünüz gibi terörle mücadelede etkin rol oynayacaklar ve teröristler görüldükleri yerlerde, işte hemen gördüğünüz kameraman arkadaşlar rica edeyim, Cirit mühimmatı hemen burada dört adet Cirit mühimmatıyla hedefler imha edilecek ve çok etkili bir rol oynayacak. Hemen arkaya geçiyoruz. Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gururu atak helikopterlerimiz, yine T A İ'de üretilen atak helikopterlerimiz burada sergileniyor. Buradaki farkı üzerlerindeki silah sistemlerinde işte görüyorsunuz tamamen yerli silahlarımız UMTAS, e, MAM ve hemen yanında Stinger, Stinger füzeleri yer alıyor. Ve işte atak helikopterlerimizin ön tarafındaki termal kameralar, termal kameralarda gece gündüz görüntü alarak hedefleri kısa sürede yok ediyorlar. Hemen arkada tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, uçak, muharip uçaklar. Şimdiye kadar F on altılar kullanılıyordu. bin dokuz yüz seksen sekizli yıllarda Özal döneminde envantere giren F on altının yerini Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ilk muharip uçağımız olacak T F X alacak. T F X'in ilk modeli de işte gördüğünüz gibi test modeli de burada. Animasyon görüntü olarak da ilk kez İ D E F'te sergileniyor. İşte yine, e, T F X'in ilk görüntülerini burada A Haber farkıyla ekranlarınıza getiriyoruz. Tek kişilik olacak ve Türk-İngiliz ortaklığıyla gerçekleştirilecek T F X'lerimiz ve savunma sanayinde çok etkili rol alacak ve, e, kısa bir süre sonra iki bin yirmi beş yılında F on altıların yerini alması planlanıyor T F X'lerin de. Milli uçağımız T F X'ler İ D E F'te işte burada ilk kez görseli olarak tanıtılıyor ve dört yıl içinde prototipinin, prototipinin tamamlanarak seri üretime geçilmesi planlanıyor. İşte görüyorsunuz T F X'lerimizi burada görmek mümkün. Türk havacılık sanayinin rüyası T F X'lerimiz. Gerçekten ayrıca yirmi bin kişiye iş imkanı sağlayacak bu şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girecek olan T F X'lerimiz. Ve çok önemli bir proje, Ağustos iki bin on beşte projesi imzalanmıştı. Ve İngiltere Başbakanı Theresa May'in Ocak ayı sonunda gerçekleştirdiği Ankara ziyaretinde Milli Uçak Projesi'nde ortak seçim tamamlanmış ve İngiliz Savunma ve Havacılık Şirketi ile yüz yirmi beş milyon dolarlık bir anlaşma imzalanmıştı ve anlaşmalarla birlikte İ D F'te imzalar atılacak ve yakın bir zamanda T F X'lerimizin üretimine geçeceğini söyleyelim. Kısa bir süre sonra T F X'ler F on altılarımızın yerini alacak. Gerçekten Türkiye nereden nereye geldiği görmek istiyorsanız mutlaka bu fuara gelmelisiniz. Daha düne kadar silah mermilerimizi, mühimmatlarımızı yurt dışından alan bir ülkeden nereye geldiğimizi gösteren çok önemli bir dönemeçe gelmiş durumdayız. Gerçekten Türkiye artık çok güçlü bir durumda ve güçlü Türkiye'yi sizler de görmek istiyorsanız, milli silahlarımızı görmek istiyorsanız sizler de TÜYAP'a İ D E F fuarına gelin diyoruz.